Merhaba arkadaşlar, bugün duyu organlarını birlikte işleyeceğiz. Şimdi öncelikle bizim duyu organlarımızda bulunan belli başlı reseptör yapılarımız bulunuyor. Bu reseptör yapılarımızı biz beşe ayırıyoruz. Öncelikle mekanoreseptörler, kemoreseptörler, fotoreseptörler, ağrı reseptörleri ve termoreseptörler olmak üzere beş çeşit reseptörümüz bulunuyor vücudumuzda. Mekanoreseptörlerimiz deride, kulakta ve dilde bulunuyorlar. Kendileri basınca, harekete, dokunmaya karşı ve sese karşı kulak için e, yapı gösteren reseptörlerimiz. Kemoreseptörlerimiz yani kimyasal reseptörlerimiz ağırlıklı olarak koku ve tat duyularımızda bulunuyor. Fotoreseptörlerimiz gözde bulunan reseptörlerimizdir. Işığın algılanmasını sağlayan reseptörlerdir. Ağrı reseptörlerine dikkat etmenizi istiyorum. Beyninizin dışındaki tüm vücutlarda, tüm vücudunuzdaki tüm yerlerde bulunan reseptörlerdir. E, bu yüzden ağrı hissetmediğinden dolayı beyin ameliyatlarını açık ameliyat şeklinde gerçekleştirirler. Termoreseptörler ise ısıya bağlı, ısıya dayanıklı olan, ısıyı algılayan reseptörlerimizdir. Sıcak, soğuk şeklinde yorumlayabiliriz. Bizim beş çeşit duyu organımız bulunmaktadır. Bunlardan ilki deri, ikincisi burun, üçüncüsü kulak, dördüncüsü göz ve beşincisi dil olmak üzere beş çeşit duyu organımız vardır. Şimdi ilk önce deriyle başlıyoruz. Şimdi önce deriden bahsedecek olursak, deri dediğimiz yapımız bizim vücudumuzda belli başlı görevleri olan yapılarımızdır. Koruma, boşaltım, solunum gibi özellikle bu ısı düzenlemesi gibi durumlara yardımcı olan bir duyu organımızdır. Koruma derken neyi kastediyorum? İşte bakterilere karşı ya da dış etkenlerden, fiziksel kimyasal etkenlerden, güneş ışınlarından ya da su kayıplarından bizi korurlar. İkincisi terleme yoluyla su, tuz ve bir miktar işte üre dediğimiz atığın dışarıya atılmasını sağlarlar. Gaz alışverişi gerçekleştirerek solunumumuza da aynı zamanda nedir? Yardımcıdırlar. Biz deriyi iki ana kısımda e, inceliyoruz. Üst deri ve alt deri olmak üzere. Üst deriye epidermis diyeceğiz. Alt deriye ise dermis adını vereceğiz. Şimdi önce üst deriden yani epidermis dediğimiz yapıdan bahsedecek olursak. Şimdi üst deri yani epidermis dediğimiz yapı hem ölü hem de canlı tabakadan meydana gelir. Şu korun tabakası adını verdiğimiz tabaka ölü olan tabakadır. Bu hani e, hep derste de anlatırken bahsediyorduk, hatırlayın.
Bu cildimize peeling yapıyoruz ya, ölü derilerden arınma dediğimiz. İşte o aslında korun tabakasından bahsediyoruz. Ya da şöyle aklınıza tutabilirsiniz. Çocukken iğneyi böyle derinizden geçirirdiniz ve kan gelmediğini gösterirdiniz. O aslında geçirdiğiniz kısım nedir? Üst deri, yani korun tabakasıdır ve hiçbir kılcal kan damarı üst deride bulunmadığından dolayı bir kanama ne yapmaz? Olmaz. Malpighi tabakası dediğimiz kısım ise canlı olan kısmımızdır. Canlı hücrelerden ne yapar? Meydana gelir. Burada bu Malpighi tabakasının içerisinde aynı zamanda deriye rengini veren melanin pigmenti de sentezlenir. Ayrıca ağrı reseptörleri ve ter kanalları da bulunabilir. Şimdi alt deriye, yani dermis dediğimiz kısma gelecek olursak burada kan damarlarımız, sinirlerimiz, duyu reseptörlerimiz, kıl köklerimiz, elastik ya da kolajen liflerimiz, düz kas yapılarımız, ter ve yağ bezlerimiz bulunur. Şöyle gösterecek olursak, şimdi bakın kıl köklerimiz mesela, yağ bezlerimiz, ter bezlerimiz, e, kan damarlarımız ne yapacaktır? Bulunacaktır. Burada bizim bazı bu reseptör, yani hepsinin tabi özelleşmiş bir ismi var. Ruffini cisimciği dediğimiz yapı bizim sıcağı algılamamızı, Meissner dediğimiz cisimcik dokunmamızı, Pacini dediğimiz cisimcik baş harfinden de anlayacağınız üzere basıncı, Krause ise dediğimiz cisimcik soğuk dediğimiz yapıyı algılar. Merkel diskleri ise dokunmayı algılayan reseptörlerimizdir. Şimdi bir diğer duyu organımıza bakacak olursak, ikinci duyu organımız ise göz şeklinde ilerliyoruz. Gözde en dışarıdan içeriye doğru ilerleyecek olursak en dışta sert tabaka. Şöyle yapalım. En dışta sert tabaka, bir içeride damar tabaka, en içeride ise ağ tabaka, yani retina dediğimiz tabaka olmak üzere üç tabaka vardır. Bunların diğer Latince adları sert tabaka, sklera tabakası, damar tabaka, koroid tabakası, ağ tabaka ise retina adını verdiğimiz tabaka olmak üzere üç tabakadan meydana gelir. Bu sert tabaka dediğimiz, yani kornea saydam tabaka dediğimiz yapı ise e, ışığın ilk kırıldığı yerdir. İris gözümüzün renkli olan kısmıdır. E, devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi birincisi sert tabaka dedik. İkincisi damar tabaka. Üçüncüsü ise ağ tabaka, yani retina tabakası dedik. Renk, gözümüzün renk veren renkli olan kısmına biz iris diyoruz. Şu gözümüzün ortasında bulunan siyah küçük deliğe göz bebeği, diğer bir adıyla ise pupilla. Pupilla ismini veriyoruz. Göz bebeğimizin arkasında bulunan merceğimiz, göz merceğimiz ışığın ikinci kez kırıldığı bölge oluyor kendisi. Sonra şu optik eksenden ilerlediğiniz zaman A tabakada bulunan sarı nokta ve kör nokta dediğimiz yapılar var. Şimdi bunlara şöyle birazcık daha ayrıntılı bakacak olursak eğer.
Şimdi kornea dediğimiz yapı ışığın birinci kırınımının olduğu yerdir. Türkçe mealiyle biz ona saydam tabaka şeklinde söylüyoruz. İris gözümüze, gözümüzün renkli olan kısmıdır. Gözümüzün renkli olan kısmıdır. Göz bebeğimizin diğer adına ne diyoruz dedik? Pupilla diyoruz dedik. Göz merceğine dikkat etmenizi istiyorum. Işığın ikinci kırınım gösterdiği yer göz merceğidir. Sarı noktada bizim fotoreseptörlerimiz bulunur. Sarı noktada fotoreseptörleri dediğimiz kısım bulunur. Bizim fotoreseptörlerimiz iki çeşittir. Koni hücrelerimiz ve çubuk hücrelerimiz. Koni hücrelerimiz bizim renkli görmemizi, renkli görmemizi sağlayan hücre yapılarımızdır. Çubuk hücrelerimiz ise şekilleri görmemizi ve geceleri siyah beyaz, gri görmemizi sağlayan e, reseptör yapılarımızdır. Burada dikkat etmenizi istediğim nokta, sarı noktada bu reseptörler, merkezde koni hücreleri, kenarlarda ise çubuk hücreleri bulunur. Bu yüzden bir cismi size yan taraftan tuttuklarında önce e, o cismin şeklini, sonra rengini algılarız. Kör noktada ise dikkat etmenizi istediğim nokta, kör noktada fotoreseptörler yoktur. Kör noktada fotoreseptör yoktur. Burada optik sinirler bulunur. Optik sinirler bulunur. Optik sinirler bulunur. Şimdi gözün, göze gelen daha doğrusu bir ışığın izlediği yola şöyle birlikte bakacak olursak. Şimdi şöyle gösteriyorum. Göze gelen ışık ilk önce korneaya çarpacaktır. Korneada ne oluyor dedik? Birinci kırınım. Korneadan sonra göz bebeğinden içeriye doğru girecek ve ikinci kırınımı gerçekleştirmek üzere nereye gelecek? Göz merceğine gelecek. İkinci kırınım. Göz merceğinden sonra göz küremizin içerisini dolduran camsı cisim ya da camsı sıvı, her iki türlü de görebilirsiniz kısmımıza. Oradan da A tabakadaki sarı noktaya gelecektir. Sarı noktadaki fotoreseptörler, e, fotoreseptörlerde burada görüntü ters oluşacak.
Arkasından kör nokta, yani kör noktadaki şöyle yazabiliriz. Optik sinirler sayesinde impuls oluşumu başlayacak ve kör noktadan önce talamusa, talamustan ise ön beynin uç beyin kısmının oksipital lobuna doğru ne yapacak? Yol alacak ve görme olayımız gerçekleşmiş olacak. Şöyle geldim göz kusurlarına. Şimdi bu göz kusurlarını aslında siz çoğunu zaten gündelik hayattan biliyorsunuz. Miyop dediğimiz göz kusuru uzağı görememektir. Uzağı görememektir. Burada göz, şöyle düşünün, şu normal sağlıklı bir göz olsun. Miyopu olan bireylerde göz küresi şöyle uzar. Yani ekvator ne yapmış olur? Çap uzamış olur. Çap uzadığından dolayı görüntü ne yapacaktır? Şöyle yapalım. Bakın gelen görüntü normalde buraya düşmesi gerekirken gözün önünde kalmış olacak. Bu yüzden biz bunu kum diye ne yapacağız? Şifreleyeceğiz. Yani miyopun tedavisinde kalın kenarlı mercek kullanılır. Uzağı görememe durumudur. Ve hastalığımızın adı nedir? Miyoptur. Hipermetropa bakacak olursak eğer, hipermetropta yakını görememe durumudur. Bireyin normal sağlıklı gözü şu şekildeyken hipermetrop bireylerde göz küresi daha yukarıya doğru çıkıktır. Bu yüzden görüntü ne yapar? Bakın A nokta, A tabakanı yani sarı noktanın arkasına düşer. Böyle olan bireyleri de biz ne diye kodlayacağız? I diye kodlayacağız. Yani ince kenarlı mercek, yakını görememe ve hipermetrop dediğimiz durum. Astigmatlı bireylerde ise astigmatizmde birey bulanık görür. Birey bulanık görür. Böyle genelde doğuştan ortaya çıkan aslında bir durumdur astigmatizm ama ilerleyen yaşlarda miyop hipermetrop olduktan sonra birey eğer olursa o zaman kendini çok daha belli eder ve bireyi, kişiyi çok daha rahatsız eder. Astigmatlığın tedavisinde silindirik mercek kullanılır. Silindirik mercek kullanılır. Presbitliğe özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü presbitlik bizim yaşlılık hipermetrobumuzdur. Yaşlılık hipermetrobudur. Şimdi bunda neyi kastediyorum? Presbitlikteki olay yaşın ilerlemesinden kaynaklı göz kaslarının birazcık daha e, nasıl söyleyeyim, esnekliğini kaybetmesiyle meydana gelebilen göz küresindeki değişiklikten kaynaklı yakını görememe durumudur. Aynı hipermetrop gibi yine ince kenarlı mercekle tedavi edilir ve yakını görememe durumudur. Ancak buna presbitlik denmesinin sebebi e, kaynaklanan durumun yaşın ilerlemesinden kaynaklı olmasıdır. Şaşılık, şaşılığın e, önce şöyle başlayabilirim duruma. Şaşılık bir kere ameliyatla düzeltilebilen, düzeltilebilen bir durumdur. Bireyin göz küresini tutan kaslardaki e, bir sorundan kaynaklı meydana gelebilir. Ama dediğim gibi ameliyatla düzeltilebilen bir durum oluyor kendisi. Katarakt, katarakt dediğimiz bireylerde gözlerinin üzerine kaplayan ufak bir katmanımsı gibi bir yapı oluyor. Yine kendisi ameliyatla düzeltilebilen bir durum. Ameliyatla düzelen bir durum. Katarak ama yine aynı şekilde birazcık daha böyle ilerleyen yaşlarda görülebilen bir durum oluyor. Geldim buruna. Şimdi burunda dikkat etmenizi istediğim noktalardan birisi şu. Bir burunda kemoreseptörlerin kokuyu algılayabilmesi için öncelikle oradaki mukus tabakasında ne yapması lazım? O kokunun çözülmesi lazım. Çözüldükten sonra kemoreseptörlerin ucundaki siller yardımıyla kemoreseptörler ne yapacaklar? Sinir hücreleriyle sinaps yaparak koku soğancığından, yani şuradaki sarı bölge dediğimiz kısımda koku soğancığından ne yapacaklar? Kendisini beyne gönderecekler. Şimdi kokunun izlediği yola bakacak olursak eğer, algılanan koku önce zaten burnumuzun içerisindeki kemoreseptörler tarafından algılanacak. Sonra, yani zaten bu sarı bölgede aslında bulunuyor bu durum olayları. Sinir teline geçtikten sonra koku soğancığından nereye uğramayacak? Talamusa uğramayacak. Talamusa uğramadan direkt ön beynin tat, e, tat diyorum özür dilerim, koku duyusunu olduğu kısma, yani ön beynin uç beyin kısmının yan lobuna, yani parietal lobuna ne yapacak? Gönderilmiş olacak. Geldim kulağa. Şimdi kulak birazcık daha içlerinde önemli olan bir nokta. Şimdi biz kulağı üç ana kısma ayırıyoruz. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere. Dış kulak dediğimiz olay kulak kepçesi ve kulak yolundan meydana geliyor. Kulak zarının bittiği, başladığı yerde de orta kulağımız başlıyor. Orta kulakta çekiç, örs, üzengi ve östaki borusu dediğimiz yapı. İç kulak kısmında ise yarım daire kanalları ve salyangoz dediğimiz yapının tamamı bulunuyor. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim nokta, yarım daire kanalları işitmede görevli değildir. Kendileri denge elemanıdır. Salyangoz ise tamamıyla bir işitme elemanıdır. Salyangozu biz oval pencere, vestibüler kanal, içerisinde perilenf sıvısının bulunduğu, timpanik kanal, yuvarlak pencere, Korti organının altında bulunan temel zar, kohlear kanal içerisinde endolenf sıvısı bulunan ve asıl işitme organımız olan korti organı olmak üzere belli kısımlara ayırıyoruz. Korti organından ne oluşumu ne iletimi gerçekleşecektir? Artık impuls iletimi, sinirler başlayacaktır. Burada dikkat etmenizi istediğim noktalardan birisi dış kulaktaki ses dalgalarının izlediği yol hava iledir. Orta kulaktaki aslında yine hem hava ile hem de kemiklerin üzerinden bu çekiç, örs ve üzengi kemiklerinin görevi ses titreşimlerini arttırarak iletmektir iç kulağa. Bu yüzden bu kısmına katı ile diyebiliriz. Yani kemik ile. Ama iç kulakta ses dalgaları nasıl ilerleyecek? Bakın sıvının içerisinde ilerlediğinden dolayı sıvı ile şeklinde ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Burada östaki borusuna dikkat etmenizi istiyorum. Östaki borusu orta kulakta bulunan, yutağa doğru açılan bir boru yapısıdır. Görevi iç ve dış basıncı dengelemektir. İç ve dış basıncı dengelemektir. Şimdi kulağın, kulakta sesin izlediği yola bakacak olursak şöyle bir başlayalım. Şöyle gösterdim. Gelen ses dalgalarımız önce kulak kepçesi tarafından toplanır. Oradan kulak yoluna gönderilir. Kulak yolundan gelen ses dalgaları kulak zarına çarpar. Kulak zarının titremesiyle çekiç, örs, üzengi dediğimiz orta kulakta bulunan vücudumuzdaki en küçük kemik, kemikler ses dalgasının ne yapar? Şiddetini arttırarak iletimini sağlatır. Oradan oval pencereye çarpan ses dalgaları, vestibüler kanal, timpanik kanal, yuvarlak pencere, temel zarın titremesi, kohlear kanal, korti organı ve korti organından sinirler ile önce talamusa, talamustan ön beynin Ön beynin uç beyin kısmının şakak lobuna yani temporal lobuna gönderilir. Sesin izlediği yolu tekrar ediyorum. Ses dalgaları, gelen ses dalgaları kulak kepçesi tarafından toplanır. Kulak yolu, oradan kulak zarı titreşimi sağlanır. Sonra orta kulak yani çekiç, örse, üzengi adını verdiğimiz kemikler sayesinde gelen ses dalgalarının titreşimi arttırılır. Oradan iç kulağa geçer. Oval pencere, vestibüler kanal, timpanik kanal, yuvarlak pencere. Temel zarın titremesiyle kohlear kanal, oradan asıl işitme organımız olan korti organı. Asıl işitme yapısı olan korti organı, oradan sinirlerle talamusa, talamustan ön beynin uç beyin kısmının temporal lobuna doğru ne yapar? Yolunu izler. Geldim, kulak bizim sadece işitme organımız mı? Hayır, aynı zamanda kendisi bir denge organımız. Şimdi denge organımız derken neyi kastediyoruz? Bizim iki çeşit denge durumumuz vardır. Biri dönme hareketlerine, dönme hareketlerine, diğeri de aşağı yukarı hareketlerde. Aşağı yukarı hareketlerde. Yarım daire kanallarının görevi dönme hareketlerinde bizim dengemizi sağlamaktır. Yarım daire kanallarının içerisinde ampulla adını verdiğimiz yapılar, reseptörler ve genel sıvı adına da bunu söylerler ki içinde bulunduğu sıvının cinsi endolenf sıvısıdır. Bu sıvı sayesinde biz ne yapıyoruz? Dönme hareketlerinde dengemizi sağlamış oluyoruz. Kesecik tulumcuk dediğimiz yapının içerisinde ise otolit taşları ya da halk deyişiyle kristaller dediğimiz yapılar bizim yer çekimine karşı ya da yer çekimine doğru yaptığımız hareketlerde neyimizi sağlamış oluyorlar? Dengemizi sağlamış oluyorlar. Tabii ki bu iki kısımda da reseptör hücrelerimiz yine bulunuyorlar. Çünkü bu reseptör hücreleri bu denge olayını alıp nereye götürecekler? Beyinciğe götürecekler ki beyincik kulakla birlikte koordineli bir şekilde ne konusunda çalışacak? Vücudumuzun dengesi konusunda çalışmalarını sağlayacak. Geldim dile. Şimdi dilde aslında olayımız şudur. Dilde yine bulunan kemoreseptörler bir e, besinin tadının algılanması için önce dilde çözülmesi gerekir. Zaten çözülme hızına göre ne yapacaktır? Algılanma durumu gerçekleşecektir. Şimdi buradaki olayda bir dilimizin ucu tatlıyı, ön iki yanı tuzluyu, Arka iki yanı ekşiyi ve en arka kısmı ise acıyı algılar. Şimdi aklınıza şu gelebilir. E, bizim dilimiz her yerde e, algılaması var. Evet, zaten dilimizin her bölgesi her yeri algılar. Sadece bu bölgelerde bu reseptörler birazcık daha miktar bakımından yoğundur ve gerçek acılığını ya da gerçek tatlılığını buralardan algılayabilirsiniz. Dikkat etmişsinizdir belki dilinizin üzerinde küçük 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 noktalarımız vardır. İşte bu noktalarımızın adı tat tomurcuğudur. Yani papilla dediğimiz yapılardır. Bu tat tomurcukları sayesinde çözülmüş olan besinler ne yapılır? Algılanır ve sinirler yardımıyla önce talamusa, talamustan da yine aynı şekilde ön beynin uç beyin kısmının hangi lobuna? Yan lobuna, yani parietal lobuna gönderimi gerçekleşir.